Yine beraber yeni bir videodayız. Arkadaşlar Ahmet Yiğit'te bir video var. Videocu arkadaşım Ahmet Yiğit Rob adı, kanalın adı. Ona bir göz atmanızı isterim. İyi videolar çekiyor da. Ona abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoya ben yirmi bir yüz abone istiyorum. Tabi atılırsa. İnşallah atılır arkadaşlar. Arkadaşlar bir de izleyenler arkadaşlarına iletsin ki daha fazla yorumumuz olsun. Tamam, tamam mı arkadaşlar? Hmm, tamamdır. Demir zırhlıyız arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar sekiz tane yeter, bir sürü olmuş. Şimdi almas koyacağız. Eriteceğiz. Deri ceket. Deri ceket eritilmiyor. Tamam ya. Hemen baltamızla ağaç kasmaya gidiyoruz.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Şunu odunları alalım hemen. Kır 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 kır. Hemen şunu da kır. Şöyle yukarıdakilerini de atalım hemen. Tövbe. Bu kadar odun yeter mi bilmiyorum. Birazcık daha kasacağım. Keşke demir baltam büyülü olsa. Of ya. Arkadaşlar bir de bunları büyülendirmek için latis gerekiyor. Yani mavi taş. Ama gerçek Minecraft'ta e, latis ya mavi taş gerekmiyor.
Aa, bizim Minecraft table'ımız. Yani çalışma masamız. Arkadaşlar çalışma masamızı bulduk. Ama bir ihtiyacımız yok şu anlık. Çünkü bizim var. Şimdi hemen koşuyoruz. Koş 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 koş. Arkadaşlar oraya kaybetseydim bayağı elmas boşa giderdi. dokuz tane olmuş. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunları elmas bloğu falan çevireceğiz. Altın blok. Şimdi altın mı elmas mı? İkisi de. Hayır. Ne yapıyorsun kardeş? Bana hemen kokanda karıştı. Gel köpek. Gidiyoruz. Elmas. Bakalım bu kadar odunumuz haznemiz için yeter, yeter mi? Arkadaşlar altın plaka neden yaparız ki? Ben yapmam altın plaka. Hmm. Arkadaşlar bunlar, bunlar neden doksan dokuz artı yazıyor da bunlar altmış beş altmış dört yazıyor? Arkadaşlar başka yani yapamıyoruz çünkü yanımız yok. Şimdi şu deri ceketi atalım. Yerine odunları alalım. Odunları koyalım. Deri ceketi atalım. Şöyle. iki metre uzağa. Yap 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 yap. Arkadaşlar. Arkadaşlar başka ne yapacağız ya? Ben başka hiçbir şey yapmam valla. Hepsi benim için değerli. Bir de durun kalkanımızı hemen giyelim. Savaş falan çıkarsa.
Ceket sana görüşürüz. Kılıcımızı aldık arkadaşlar. Çok güçlüyüz şu an. Ee, zombiye hemen indiririz. Yani ben indiririm arkadaşlar. Ben o kadar noob değilim. Ben bir keresinde End Dragon'u kestim. <laughs> Evet arkadaşlar. Ama onu başka Minecraft'ta kesmiştim. Onun için öyle işte arkadaşlar. Şimdi buraya boş şey koyabilir miyiz? Hiçbir boş şeyimiz yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben yataklara bedava etmek istiyorum. Bir, iki. Bir tane dursam ya. Dursun, Allah gece oluyor. Hemen yatağımız nerede? Turuncu yatak. Duyuyoruz. Arkadaşlar havalı gözüküyor muyum? Bere bere bere. Keşke bir de kömür kürek yapsak. Kürek. Köpeğiş ne yapıyorsun? Senden artık ayrılacağım köpeş. Görüşürüz. Oha, kritik attım anda arkadaşlar. Neyse köpeğimiz yazıktır ya. Adam beni kaç yıldır koruyor.